Yani eskiden her düşündüğümü mesela paylaşabiliyordum sizinle. Şu anda ben birçok görüşümü paylaşamıyorum. Hani dini konuda paylaşıyorum ama vatan memleket konularım da var. Ben çok milli bir insanım. Çok da 40 senedir siyaseti takip ederim çocukluğumdan beri. Çok da bilirim, çok iyi tahlillerim vardır. Tecrübelerim vardır. Devlet adamlarıyla çok oturmuş kalkmışlığım vardır evvelce. Yani Erbakan hocaların dönemini söylüyorum ama o zaman Türkeşlerle de, Muhsin abilerle de tabii Allah rahmet etsin. Muhsin abinin sene-i devriyesi, kabri nur olsun. Ruh için bir şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu. Ruhunu şad eyle, kabrini nur eyle, derecesini âli eyle. Geride bıraktıklarını da onun yoluna salik eyle. Yolunu bozmalarından muhafaza eyle. Amin. Ehl-i sünnet bir abimiz idi. İtikadı, şuuru herkesten üstün idi. Efendi Hazretlerimizin siyasetçiler içinde en çok sevdiği o idi. Benim buna şahitliğim var. Saatlerce geceleri oturduğumuz var efendiyle de beraber. Gece 3'e kadar efendi falan oturuyorduk yani Muhsin abiyle. 28 Şubat sürecinde. Evet. Yani kimse sahip çıkmadı tabii. Bir tek yine Muhsin abi o zaman bir akıl fikir veriyordu. Allah rahmet etsin. Kabri nur olsun. Böyle yani zor zamanlarda biliyorsun bizim mücahitler, müteahhitler hepsi kaybolur yani. Onun için yine böyle gözünü budaktan sakınmayan yiğitler azdır yani.